Tamam. 24.
Yağmur. Gözde.
Of ya.
Ne oldu?
Çok yedim ya.
İki kişilik yemek vardı. Hepsini yedin tabii ondan.
Ne yapayım? Hacı ninemin yemekleri çok güzel.
Yarın seni Uğur abin götürecek okula.
Neden?
İşim var.
Ne işin var?
Sana ne?
Ama üzüldüm. Ya ben şu soruda takıldım.
Ne yapayım?
Yardım eder misin?
Ver bakayım.
Bak şu
Ver, ver, dur. Hangisi?
8'de kaç kalem bulunur? A 108, B 80, C 100.
A 108, B 80, 100, deste düzine miydi? Düzine. Neydi lan onun 40?
Tamam, anlaşıldı. Ben yaparım.
Ne demeye çalışıyorsun yani sen? Sen dahisin de bizim kafa basmıyor mu onu mu demeye çalışıyorsun?
Daha iyi sen çöz.
Daha iyi olmaya gerek yok. Sen bir kere beni kandırıyorsun. Sen ödevlerini bana mı yaptırmaya çalışıyorsun?